Oğlum gel de bunun gelişi zor biraz ya.
He.
Eğer hıyarla şundan ilaçlamasalardı şu, şu da çok güzel, şu da güzeldi.
İtfaiye onun için çağırdı.
O tuz ilaçlamışlar mı?
Yani daha cevizi ilaçladı lan Hallem gibi. Demin.
Ha.
Hacel de şundan ilaçladı. Şurada durma oraya.
İndilememiş değilmiş.
Yenmez alınmaz da yani.
Zülküf abi.
He.
Gel yön ver bana, ben buradan inemiyorum herhalde.
Paralar kim şuraya?
Aynı şekilde. At ayağı da
Baba biraz daha alt yap.
Şu ayağı biraz daha aşağıda yiyebilir miyiz dallardan?
He.
Kafası yok da yer yok ki anasını sattım ya.
Lan ters döneceğin o oturduğun şeyi ben tutacağım.
Ağaçtan ağaçta kalma keyfi.
Otur, oturduğun şey var ya. Ha, ondan da elini sol eline, sol eline.
Ya var da yani tutacak yer yok ki anasını.
Sol eline ha. Ha, olay bu.
Yönde göster bana. Bastın mı?
Evet.
Bu sefer sen çıkacaksın.
Sen.
Tuttunuz mu?
Allah de.
Fıstık gibi tuttular.
Allah Allah de.
He. Hayatı çıkamaz.
Allah de.
Yaşlandım ya.
Yettin yere yettin.
Ben 50 yaşamışsın bu yaşta sonra burada mı çıktın?
Ben öyle yaşadım.
Kaç?
Sen nerede yaşadın lan?
Babam da 45 yaşadı.
Allah.
Haziran'ın 11'ine <laughs> 49 bitti 50'den gül alıyor.
Hangi Haziran? Sen, gelecek seneye mi?
Göz çekme lan.
Allah.
Pardon 32. 32 ya yanlış söyledim ben.
Allah.
La git yer hikaye yalancı.
Ya ne bu?
Adam çektikten sonra
Ya 32.
Ana.
Hiç demek etsin.
kameraya düştükten sonra kıvırmaya başlıyor ha.
Hiç hiç.
Ulan yürü şeyi getirin de gevezelik yapma akşam oldu evde misafir var.
Sahtekar mısın oğlum? Baba bak şapkamı yırttın oğlum zora mı yırttın?
Hiç demek etsin ya. Allah'ım.
Vallahi Zeki abi 35 gösteriyor.
Otur Allah'ını seveyim.
Maşallah barakallah.
Teşekkür ederim eyvallah. Sağ ol sağ ol sağ ol. Sağ ol.
Hadi merdiveni götür hadi.
Ya bu kaz üzerine duda çıkman, duda çıkman lazım.
Teşekkür ederim teşekkür ederim.
Haydi şu biraz oğlum işinize bakın ya. Biraz ne?
Şu da iş kadını gibi konuş.
Asım.
Efendim.
İtfaiye ara oğlum hadi çabuk Yusuf'u ara hadi.
Hala Ali Hoca burada mı yatıyor?
Ne?
Neden?
Ali Hoca burada mı?
Babam ağaçtan inemiyordu.
Ali kocacığım.
Ali Hoca burada mı yatıyor? Mezara gittiler herhalde.
Baba.
Ha, tabii nerede yatıyor ya?
Heh.
Orada telefon çekiyormuş.
Ali.
Asma, a- Önde ha, ha tamam güzel çal. Kafana değdi ha Asım görüyor bak buraya masaya döktü ben bunu.
Hemen. Ana.
Ha.
Kötü.
Yanaş duvara yanaş sen.
Tamam.
Tamam.
Ha vur.
Geldi mi?
Evet.
Geldi geldi.
Hem de fıstık gibi.
Şimdi şu dala vurayım da.
Tamam buradayım.
Antep fıstığı mı çabuk?
Şuna, Yusuf abi şu nereye gitti?
Çıkmış mı Fatih?
Gülüm şu boş kuvayı getir Asım boş kuvayı.
Zülküf abi o kadar tuzu kim yiyecek?
Fatih Nurcan gelecek işte.
Ha tamam.
Boş kuvayı getir oğlum.
Getirme.
Tamam kuvayı getir.
Boş kuruya niye diyeceksin? Ona doldurup dur.
Ya ondan al
Ana!
Ne diyorsun oğlum?
anahtarı sürü.
Bak şu tarafa geçeceksin,
Al.
Tamam tamam.
şu çiftliklere vuracağım.
Al al o zaman al. Getir. Al da git.
Nurcan gelecek işte hoca gider
Oldu mu?
He bu birisi de oldu. Ha.
Onu Zülküf abi onu bir kenara koy.
Şey, şunu al ya Ali.
Neyi?
Şöyle, şöyle dudun dibine koyun işte dudun. Onu şöyle bir salla bakalım o şeyi.
Dur ben gelme ben gelme.
Allah!
Dur çürük olur ha.
Baba kafama düşüreceğim.
Gevrek olur gevrek.
Ha kulağımın içine tut kaçtı.
Ne?
Başka yerini bulamamış mı?
Evet şimdi.
O çok küçük canım.
Ana.
Biraz daha gelin.
Ha.
Nereye geleceksiniz? Şuna mı geleceksiniz?
İşte, ha oraya gel sen kolay ye.
Ona ona oluyor.
Ha?
Hayır kimisi mor mor nasıl bu?
Ama birileri çekiyordu. İki kere yazıyordu ama ya.
Şimdi o dala çıkınca o dalın e, şeyi yönü ters değil mi oğlum? Bu tarafa geçme şansın yok.
Hmm.
Hıştı hıştı.
Doldu mu? E hoş olsun ne olacak? Be bekle.
Yok bekmeze bir şey olmaz da yemek için diyorum. Bir de şuraya.
Yok yok. Bekmez de dünkü sigarladığımızdan sigarladık abla.
Ye, yemeğini şey yaparız.
Yemeğe yemeğe. Evvel gün sigarladık ya.
Hangine çıkacağız?
He o
Şuna çıkayım mı?
Arkadaş yemek işini önce
Üstü beyzi zaten değil mi?
Evet.
Ben çekeyim zaten yani oraya çekeyim. Hemen kayırıyor eniştem ya.
Beyinsiz eyleme beyinsiz.
E tabi eniştem ya ne de olsa.
Beyinsiz eyleme beyinsiz.
Lan biraz haksızmış.
Güneş görmüyor ya demek.
Şimdi ikinizi de kovalarım ya. Terbiyeli olun. Seslenmeden tut silkelen.
Bu bu. Ha.
Bir saha kaldıramam.
Gördü.
Baba diğer taraftan
Şu tarafa mı geçeyim?
Ruhun
düşürüyorsun.
Dur.
konsantrasyonunu bozuyorsunuz.
Konuşma kız.
Zülküf abi bak şuradan.
Ha.
Cuma enişte sen aşağı in.
Ha.
Ha.
Dur. Ha.
Tamam fazla olma.
Şu.
Göğleyde de göğe.
Başka? Şu dala mı geçecek?
Başka bunda yok bence.
He?
Aa şöyle şu uzun koluna geç ondan sonra da in. Başka yere gitme.
Yukarı çıkmıyor.